Kara gözlerin, kara gözlerindeki umut, siyah saçları kadar karamsardı. Ve kadere küsmüştü o bir kere. Asılsız sevgiler de onu yıkan aslında. Umutları umduğu gibi çıkmamış, beklentileri hep korkuları olmuş. Sanki bütün hayatı kupkuru bir odadaymış kopamadıklarıyla. Gülüşleri bir sigara içimi zamanı kadar az, her nefeste biraz daha kısalırken bütün beklentileri duman duman uçuyorlardı. Kuralları koymak isterken dostluklarına, kuralları bozduğunun farkında değildi aslında. Şimdi o gözlerde vakitsiz yağan yağmurlar var. Hasat mevsimi bitmiş bahçelere sağanak sağanak yağacaklar. Belki gönlünde gök kuşağı açacak ama altından çocuklar geçmeyecekler. Su yerine zehir akacak ırmaklarından. Hiç kimse içmeyecek. Ya ben şimdilerde bir bağ bozumu hüznü var içimde. Üzümlerim gazap üzümü, şaraplarımsa gözyaşları. Sen güz güneşinde sanki kanadı kırık bir kuş. Konmuştu ya bahçeme, ona şefkatle eğilirken pır diye uçtu birden. Kırık sandığım kanatlarındaki sahtelik ve inancımla birlikte.